Hı? Seni gördüm memnun oldum. Ben de seni gördüm maymun oldum, maymun. Allah'ım yarabbim Karagöz'üm, ben onu mu diyorum?
Ya.
Efendim yani seni gördüm bahtiyar oldum, bahtiyar.
Ha, ben de seni gördüm.
Sessiz.
Ben de seni gördüm ihtiyar oldum, ihtiyar.
Ya Karagöz'üm dur dinle. Bak burada çocuklar gelmiş güzel güzel bizleri izliyorlar. Efendim senin bu yaptığına ayıp derler.
Ne o?
Efendim geliyorsun bir gürültü bir patırtı. Bağırıyorsun, çağırıyorsun, vuruyorsun, kırıyorsun. Efendim buna ayıp derler, zorbalık derler, zorbalık.
Ha.
Ya Karagöz'üm azıcık eline koluna dikkat et. Sen de hiç terbiye yok mu?
Ha?
Sen de hiç terbiye yok mu?
Terbiye var.
E hadi.
Mutfakta.
Karagöz'üm mutfakta terbiyenin ne işi var?
Ana, bizim hanım akşama çorba yapacaktı, onun terbiyesi var, olmaz mı?
Karagöz'üm bu öyle bir şey değil.
Ya.
Efendim yani sen hiç adab-ı muaşeret, usulü erkan bilmez misin?
Hı?
Adab-ı muaşeret, usulü erkan bilmez misin?
Ana, o ne öyle sulu erkan dediğin kimsenin?
Ya usulü erkan değil. Bunlar iyilik güzellik kuralları. Mesela Karagöz, sen evine bir misafir geldi.
Hı?
Nasıl karşılarsın?
Kapıda.
Allah Allah.
Vallahi billahi.
Yahu herkes kapıda karşılar. Yani gelen misafire ne dersin?
Niye geldiniz derim, niye geldiniz?
Karagöz'üm misafire niye geldiniz denir mi?
Ya ne denir?
Çocuklar misafire ne denir?
Hoş geldiniz.
Bak çocuklar bile biliyor. Hoş geldiniz denir. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyeceksin.
Hı?
Karagöz'üm misafire hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyeceksin.
Yahu Allah Allah. Sefayı niye getirmişler ya? Ya o sefa hiç durmuyor, koltukların üstüne çıkıyor. Aman aman avizeye çıkıp sallanıyor çocuk ya.
Yahu Karagöz'üm bu öyle değil. Bu zevkü sefa. Misafir geldiği zaman sefasıyla, bereketiyle gelir. Efendim misafire ikramlarda bulunur, hoş sohbetlerde bulunur.
Ha.
O nedenle